Herkese merhabalar. Bugün Decathlon'dayız. Biliyorsunuz Black Friday diye bir tüketim çılgınlığı var. Bununla ilgili Decathlon çok güzel bir çalışma yapmış ama tabii tüketim çılgınlığına yönelik değil, daha farklı bir şey. Bunun için buraya geldim. Kayak sezonu yaklaştığından dolayı yanıma bordumu da aldım. Gelmişken bir bakım yaptırayım. Şimdi Black Friday için neler yapmışlar? Onun için bir mağazadan bilgi alacağız. Evet, şimdi mağaza müdürüyle görüşeceğim. Tabii mağaza müdürüyle şu anda yoğun. Neden dolayı? Bu biliyorsunuz pandemi kuralları gereği denetime gelmişler. Bu da gayet güzel bir şey. Demek ki devletimiz çalışıyor. Gayet güzel. Şimdi müdürümüz orada, polislerimiz denetim yapıyor. Kimde maske var, sosyal mesafe uyuluyor mu?
Başka bir şey soracağım. Anlatacağım. Bugün günün önemi var.
Bugün etkinliğimiz var, sürdürülebilirlik etkinliğimiz var.
Şu anda biz Black Friday için geldik. Ama tabii ki Decathlon Black Friday değil. Yani Muhteşem Cuma'nı farklı bir şekilde yaklaşımı yapmış. Biliyorsunuz bir tüketim çılgınlığı var. İhtiyacımız ne olsun olmasın alıyoruz. Tabii Decathlon farklı bir şekilde bir kampanya yapmış. Bunun için müdürüm bana yardımcı olacak. Tabii bordunu da getir dedi bana. Ben de bordumu da getirdim.
Aynen öyle.
Nedir hocam sizin durumunuz?
Şimdi şöyle, Black Friday değil, bizde Green Friday var. Bunu da Türkçesiyle tamamen Yeşil Günler diye biz böyle bir kampanya çıktık. Burada aslında tüketim çılgınlığının tam tersi bir olgu var. Yani daha az ihtiyacımız olan ürünleri almak ve eko tasarım ürünleri alabilmek, doğaya daha az zararı olan ürünleri aslında sağlayabilmek. Yani bunların ihtiyacını karşılanabilmesi. Aynı zamanda böyle snowboard'unu getiren meselede ekipmanlarımız, işte tamir yapılabilecek olan ekipmanları tekrardan kullanabilmek için bakımını yapıp ihtiyacımızı karşılayıp tekrardan ürünü kullanabilmek için bunu yapıyoruz.
Yani tüketim çılgınlığına geri dönüşüm olarak bir cevap veriyorsunuz sanırım siz.
Aynen, aynen.
Bunun ismini de Green Friday yapmışsınız.
Aynen.
İlk olarak bordunuzu getirirseniz ücretsiz olarak bakım yapıyorsunuz.
Aynen öyle.
İkinci olarak sanırım güzel bir adımlama uygulaması var. Biliyorsunuz artık herkes akıllı telefonlardan, özellikle benim öğrencilerim diyor. Hocam diyor bugün diyor 5000 adım attım diyor. Rekoru 6000, 7000, 8000, 10000. Ben bunun için sabah kalkıp akşama kadar yürüyen öğrencilerimi biliyorum. Bunu da sanırım birazdan tanıtacağız tek tek.
Aynen öyle.
Paraya dönüştürüyorsunuz ve Nereye bağış yapıyoruz?
Bağış yapabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde bağış yapabiliyorsunuz.
İstediğimiz bir yardım kuruluşuna bağış yapıyoruz.
Evet.
Bu sürdürülebilirlik ve geri dönüşüm hakkında zaten Decathlon'un birçok çalışmaları var. Daha önce de bu poşetlerle ilgili bir çalışma vardı. Nedir ben tam hatırlayamadım ama.
Aynen. 2015 Aralık ayında ilk kez Türkiye'de biz poşetlerin satışını parayla yapmaya başladık. Burada poşeti parayla satmak değil, amacımız poşet tüketimini azaltmak olduğu için ondan kaynaklı böyle bir mesajla ilk etapta başlamıştık biz.
Evet, ilk tabii poşet yasası ilk çıktığında herkes çok kızmıştı. 10 kuruş 20 kuruş mu vereceğim ve şu anda herkes alıştı.
Evet.
Ve ne kadar doğru bir şey olduğunu biz de gördük. Herkes de gördü. Ve çünkü doğru bir şey olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Herkes kısa sürede adapte oldu. Biz şimdi sırayla standları gezelim.
Tabii ki size arkadaşlarım daha detaylı bilgi verebilirler.
Yardımcı olacaklar.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Board sonrasında atölyemizde görüşeceğiz tekrardan.
Board bakımı için tamam, yanınıza geldim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
HelpSteps spor salonunda da olsanız, dışarıda da yürüseniz aslında adımlarınızı sayan bir adım sayar uygulaması. Diğer adım sayar uygulamalarından farkı ne? HelpSteps'te attığınız adımların bir değeri var. Yani mali bir değere sahip. Bu nasıl oluyor?
Para kazanıyoruz.
Evet, para kazanıyorsunuz HelpSteps'te aslında. Para kazanmanın da ötesinde HelpSteps'te bu adımlar birikiyor ve iyiliğe dönüşüyor. Nasıl oluyor peki? Gün içerisinde attığınız adımları kısa bir reklam izleyerek gece 12 olmadan önce HS'ye çeviriyorsunuz. Bu çok önemli. Birincisi uygulama ücretsiz. Sizden hiçbir mecrada.
HS nedir?
HS HelpSteps'in aslında bir nevi para birimi diyebiliriz.
Her sistemi. Evet. Evet.
Adımlarınızı çevirdikten sonra HelpSteps'inizin artık o reklamlardan ve bizim sponsorluklarımızdan elde ettiğimiz bir mali değeri olmuş oluyor.
Evet.
Ve siz HelpSteps'te bu adımlarınızı istediğiniz sivil toplum kuruluşuna, uygulama içerisindeki Kanser Yaşam Derneği, İhtiyaç Haritası, Toplum Gönüllüleri Vakfı, Ahbap, Kızılay, istediğiniz sivil toplum kuruluşuna bu şekilde bağışlayabiliyorsunuz HelpSteps'te. Bağışladığınız adımların karşılığı olan TL miktarlarını biz HelpSteps olarak sizin adınıza banka hesaplarına aktarıyoruz. Tekerlekli sandalye alıyoruz. Bunların teslimlerini gerçekleştiriyoruz ve sosyal medya hesaplarımızda da sizlerle paylaşıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni dünya düzeninde sürekli yeni şeylerle karşılaşıyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü bu adım konusunda herkes kendiyle yarışa giriyordu. Ve bunu şu anda bence çok güzel bir projeyle taçlandırmışlar diyebilirim. Günlük ne kadar adım atarsanız o kadar para kazanıyorsunuz. Bu parayı kendinize değil başka kuruluşlara aktarıyorsunuz. Kanser vakıfları, LOSEV tarzı vakıflar tarzı gibi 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 şeyler.
Evet, aynen öyle.
İndirmek isterseniz HelpSteps yazarsanız ben de sizle başlayın. Bizim de bir desteğimiz olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Adımlarınızı çevirmeyi unutmayın. Doğru cevap.
Evet, Green Friday için yeni bir standa geldik. Günü, yani bugünün mottosu, günün sözü diyelim. Yarın seninle daha yeşil. Doğru mu?
Evet, doğru.
Bize Ayça ile Melike yardımcı olacak.
Melike, evet.
Melike videoya girmeden önce dedi ki söylersen bunları ben çizdim dedi. Bunları Melike çizdi arkadaşlar.
<laughs> Ben çizdim.
Lütfen. Rica ediyorum.
Yani evet.
Ve biz onları rozet haline getirdik.
Evet, aynı zamanda rozet hallerine getirmişler. Bize Ayça bu nedir bir anlatır mısın?
Bu nedir hemen anlatayım. Biliyorsunuz ki bugün 27 Kasım ve herkes her yerde Black Friday kutluyor. Ama biz Decathlon olarak bu Black Friday'e katılmadık. Katılmama sebebimiz de şu: insanlara ihtiyacı olmayan, sadece fiyatı cezbettiği için tüketim çılgınlığına davet etmek istemedik. Çünkü her tükettiğimiz ya da her yeni aldığımız ürün artık çevreye daha fazla zarar vermeye başlıyor. Biz de Decathlon olarak sürdürülebilir adımlar atmaya karar verdik ve bugünü yarın seninle daha yeşil mottolu bir yeşil gün farkındalık gününe dönüştürdük. Kahoot'lu sorular soruyoruz. Bu soruları bilenlere fidan, sedir fidanı ve kışın ayakları sıcak sıcak tutsun ve mağazamıza daha çok gelsinler diye çorap veriyoruz.
Keşua marka çorap hediye ediyorlar.
<laughs> Keşan marka.
Ama ben fidan istiyorum.
Tabii fidanlarımız da burada.
Tabii çorabı da hediye etmek isterseniz ama ondan önce sanırım bir sorumuz var.
Evet.
Evet, 5 tane sorumuz
Evet, 5 tane
Evet.
var.
soru. Bakalım bilebilecek misiniz?
Evet.
Şimdi ilk sorumuz geliyor. Plastikten geri dönüştürdüğümüz ürünümüz hangisidir? Sırt çantası, Forclaz Polar, Run Dry T-shirt, RS160 çorap.
For Class Polar.
İşaretliyorum.
Niye?
Tebrikler, doğru cevap.
<laughs>
Polarlarımız plastikten geri dönüştürülmüş polar.
Evet.
Evet.
Devam ediyoruz. İkinci soru. Hangi ürünümüz bir ton boyama tekniği ile yapılmıştır? Yoga matı, kapşonlu şişme mont, kayak pantolonu, katlanır kamp sandalyesi.
Bir ton ne oluyor?
Bunu söylersem olmaz.
Evet.
<laughs> Tamam.
Ya ben burada sallayacağım. Kamp sandalyesi diyorum. Bir ton dediği için az oradan.
Evet.
Çok güzel tahmin ettiniz.
Bir son boyamayı da açıklar mısınız?
Tabii ki bir ton boyama tekniği şöyle. Her iki iplikten sadece bir tanesini boyayarak boyama için harcanan sudan tasarruf etmiş oluyoruz aslında. Boyanmayan ipleri aşağıya, boyananları üste birleştiriyoruz ve kumaşımız örülmüş oluyor. Dolayısıyla biraz daha az bir renk ama doğaya daha büyük bir katkı sağlamış oluyoruz. Hangi mağazada plastik kullanımını azaltmak amacıyla ücretsiz su teminimiz vardır?
Bunu müdürümüz bana söyledi.
Ankamall.
One Tower.
Evet. <laughs>
Evet.
Okutmadım çünkü daha yeni müdürümüz bu etkinliği söyledi.
Bu doğru.
O da benim projem. <laughs> O da benim projem.
Evet, o da Ayça'nın projesiymiş.
<laughs>
Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi sadece adım atarak bağış yapabileceğiniz bir uygulamadır? Sweatcoin, Help Steps, Instagram, Facebook.
Şimdi daha yeni oradan geldik.
<laughs>
Batuhan sen cevapla.
Help Steps.
Her step.
Tebrikler. <laughs> Ve son soruya geliyorum. Decathlon Türkiye'de yaklaşık kaç model ekolojik ürün bulunmaktadır? 125, 329, 90, 247.
Burada bence yardımcı olun. 4'te 4 yaptık.
Çok fazla var.
Çok fazla varsa 329 en yüksek rakamı söylüyorum.
Evet.
Aynen öyle. Doğru cevap. Bakıyoruz. Evet, birinci sizsiniz. 5'te 5 ile 3729 puan. Tebrik ederim.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Günün birincisi benim. Ben ne alacağım şu anda?
Şimdi size bir sedir fidanı, bir de çorap hediye edeceğiz.
Evet, sedir fidanını ben istiyorum. Çorabımız o zaman da tabii ki de ben Özellikle de onunla paylaşmak isterim.
Tamam. Çorabı da arkadaşımıza hediye edelim.
Evet Ayça, evet kurdalesi bile var.
Sedir fidanımızı da şöyle verelim.
Evet, bunu Keçiören'deki salonuma dikeceğim.
<laughs> Sedir fidanı Ankara'nın her yerine kolaylıkla adapte olur bu arada.
Orada sedir falan. Bunu nasıl dikiyor?
Çok fazla zaten su istemez. Diktiğiniz zaman bolca can suyunu verin.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Yeşil gün tadını çıkarın.
Enerjiniz çok yüksek. Her zaman böyle kalsın.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Süper.
Yine aynı şekilde müdürümüz boardla beraber tişörtümüzü de getir demişti. Çünkü kullanmadığınız tişörtlerle bir şeyler yapıyor. Bunu biz de bir açıkla. Ben kullanmadım değil ama kulüp tişörtlerimizi getirdik.
Evet.
Bir açıkla bakalım ne diyor.
Tamam, süper. Desenleri çok güzel. Bu arada harika bez çantalar yapacağımızı düşünüyorum. Müşterilerimizi tüketim çılgınlığının dışına çıkarıp zaten elimizde olan hali hazır ürünleri nasıl ileri dönüşüm projesi yapabiliriz diye. İdeal Çanta bizim partnership'imiz. Onlar bize destek verdi. İleri dönüşüm atölyesi kurduk burada. Müşterilerimiz kullanmadığı kıyafetlerini ya da evde olan artık kumaş parçalarını getiriyorlar. Burada hemen şu standta diledikleri ürünleri yapma fırsatı buluyorlar.
Sezonu.
Kayıtlıyım, evet.
İdeal Çanta yine bugün bizler ücretsiz olarak dağıtmak için kalemlik ve çanta getirdiler. Müşterilerimize ücretsiz olarak bugünün armağanı, hediyesi.
Evet Batuhan, sana da buradan Ayça'nın çanta hediyesi olacak.
Yeşil renk isterseniz eğer.
Çünkü daha yeni yeşil kayak pantolonu seçerken board için yeşili sevdi.
Zaten bugünümüzün mottosu da yarınlar seninle daha yeşildi. Yeşil yeşil artık kullanırsınız güzel günlerde.
Tamam.
Teşekkürler. Evet,
Standta gördüğünüz her şey öncesinde bir kıyafetti, pantolondu ya da zaten tekstilden artan bir kumaştı. Ama bunlar makyaj çantasına dönüştü, sıcak su torbasına dönüştü ya da yan çantaya dönüştü. Mesela kadife bir pantolondu bu. Artık bu şekilde.
Neler yapabiliriz?
Bundan ne yapabiliriz? Bundan torba çanta yapabiliriz.
Evet.
Bol çeşitli.
Kedi köpek yatağı yapabilir miyiz?
Az rengi açık az kedi köpek yatağı.
Kumaşı da çok ince yani bu pati
Evet.
Bence de kumaşı ince.
takılabilir. O yüzden yani kedi köpek yatağı pek olmayabilir bunda.
Şey peki sıcak su torbası tarzı bir şey yapılabilir mi?
Olabilir.
Evet.
Oo, bence maske yapalım. Evet.
Tamam.
Bence de çok güzel olur.
Maske yapalım ama maskeyi bu kısmı kullanma imkanınız var mı?
Tamam.
Çok mu büyük olur?
Kullanabiliriz.
Evet, tamamdır. Tişörtümüzden maske yapılacak. Evet, bir tane de ya sıcak su torbası yapılacak ya da çanta yapılacak. Onu ben modelistimiz Sinem Hanım'a bırakıyorum. Sinem Hanım, size kolay gelsin. Ne kadar sürer? 10-15 dakika sürer. Tamamdır. Kolay gelsin. Sinem Hanım bize bir maske yaptı. Bir tişörtten. Aynı şekilde bir toka yaptı. Ve tokayla beraber bir de Çanta yaptı. Evet, gördüğünüz gibi çok teşekkür ediyorum. Normalde bunlar geri dönüşüm, hani kullanmadığımız tişörtü getirmemiz lazım. Ben az reklamı sevdiğim için kulüp tişörtünü getirdim. Ama normalde atık tişörtler, yani kullanmadığımız tişörtleri çöpe atacağımıza biz buraya getiriyoruz. Stilistimiz, tasarımcımız, doğru mu? Stilist doğru dedim. Onlar geri dönüşüm yapıyor. Gördüğünüz gibi Decathlon'un etkinlikleri. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şimdi çantam var. Stilistimiz yaptı. Tokam var. Bir de maskem var. Tokayı hediye edeceğim. Hediye edeceğim kişi zaten kız arkadaşım. Buradan ona selam söylüyorum. Tokam bende. Maske istersen maskeyi de veririm. Şimdi kayağımızı bakıma götürüyorum. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba. Sağ olun. Buyurun.
Nasılsınız?
İyiyim siz?
Bakımım vardı. Müdür beyle görüşmüştük.
Tamam.
Board'unu getir demişti. Videoda çekiyoruz aynı zamanda.
Okey. Yapalım.
Evet.
Ne yapacağız?
Evet, board'um var. Sanırım yüzeysel bir bakım yapıyorsunuz.
Bir inceleyelim. Merhaba. Hop, şunu şöyle koyalım. Şöyle. Sizin ekstra bir talebiniz var mı?
Ekstra bir talebin var mı Fethi? Sen yarın yapacaksın ama şimdi biz yüzeysel yapalım. Yarın sen zaten yapacaksın.
Şuralar şeffaflıkta doldursun sadece şu büyük kısmı, bizi içi kısmı yaparız.
Yok bir şey olmaz.
Önemli olan zaten çeliğin olduğu kenarlar. Buraları buraya doldursa.
Tamam. Kayağımı zaten ilk gün aldığımdan beri bir bakım yapamamıştık. Fethi'ye söyleyip duruyorduk. Şimdi bir çizikleri dolduracağız. Evet. Başka neler yapabiliriz?
İsterseniz çelik de bileyebiliriz.
Yok, çelikleri ben yaparım.
Tamam.
Evet. Fethi ile tekrardan bir bakım yapacağız. Onun da videosu olacak.
Dolgu yapacağız. Daha sonra sıcak wax yapacağız.
Dolgu yapacaksınız. Evet. Sıcak wax yapacaksınız.
Şu an dolgu işleminden önce bu çiziklerin ekstra fazla olanlarını alacağız. Dışarı taşan kısımlarını.
Evet.
Çünkü dolgu içe nüfuz edebilmesi gerekiyor. Şu an gördüğünüz gibi dışarıda çıkıntılar var. Şu an aldığımda mesela şunlar yüzünden asla bu dolgu içeri nüfuz etmeyecek.
Evet.
Önce bunları temizlemem gerekiyor. Kenarlardan başlıyorum önce. Çok bir şey çıkmadı. Kenarları iyi durumda. Yaptığım her hareket kayış yönünde olması gerekiyor ki kazıma işlemi hariç. Çünkü tersten ne kadar fazla materyal alırsam o kadar iyi. Burada çok elimle hissediyorum nereler kusurlu. Şurası mesela.
Temizleme işimiz bitti sanırım. Değil mi?
Aynen.
Şimdi
Çizikleri temizledik. Şimdi iyice fırçamla beraber ekstra küçük çizikler oluşturacağım. Wax'ın girmesi gerektiği için. Ayrıyeten iyice de bir temizleyecek bu. Bunda matkabın da dönüş yönü kayağın akış yönünde olması gerekiyor. Gidip rastgele sürtemem. Bakıyorum şu an yanlış mesela. O yüzden çeviriyorum yönü.
Su. Mesela beyazlığa bakın.
Evet.
Oradaki eski wax yüzünden orası beyaz şu an. Her şeyim bitti. Şimdi dolgu işlemine geçeceğim. Ama ondan önce bir tozunu alıyorum.
Temizlemen lazım.
Dolgu tabancam. Dolgu tabancam. Dolgu işlemini yapacağız. Büyük çatlaklara. Çukurum buradaysa başından başlıyorum ki ısınma payı bırakacağım bu arada. Elimde hissediyorum, gözümle de kontrol ediyorum nerelerde çukurlar var. Aynı şekilde yine bütün işlem akış yönünde yapılması gerekiyor.
Hop, evet. Gördüğünüz gibi board'umuzun bakımını da yaptırdık. Devamını zaten Fethi yapacak. Normalde bir gün beklemesi lazım. Evet, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Görüşmek üzere.
Evet, kaç gün sürüyor bu ücretsiz bakım?
Cumartesiye kadar sürüyor.
Evet, biz bugün zaten cuma, yarın akşama kadar teslim edebilirler.
Doğrudur. Aynen öyle.
Zaten boardları verdim mi bir iki gün kalıyor burada. Bir gün pardon, yani 2 gün toplam.
Kesinlikle.
Teşekkürler, elinize sağlık.
Rica ederim.
Bugün çok karlı geçti.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. İyi günler.
Evet.